Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. Bugün on birinci sınıf yani A Y T konularına başlıyoruz. Birinci ünitemiz insan fizyolojisi ve birinci konumuz sinir sistemi. Arkadaşlar sinir sistemi uzun ve her yıl soru çıkan bir konudur. Öncelikle sinir sistemi ve hormonal sistem hakkında genel bilgi veriyoruz. Vücudumuzda diğer organ ve sistemlerin düzenli ve uyumlu çalışmasını sağlayan sistemlere denetleyici ve düzenleyici sistemler diyoruz. Bunlarsa sinir sistemi ve endokrin sistem yani hormonal sistemdir. Sinir sistemi hayvanlara özgüdür. Mantarlarda, bitkilerde ya da diğer canlı gruplarında bulunmaz. Fakat hayvanlardan da süngerlerde sinir sistemi bulunmuyor. Sinirsel iletim impulslarla gerçekleşir, çok hızlıdır ve aynı zamanda elektrokimyasaldır diyeceğiz, İleride göreceğiz. Etkisi hızlı ve kısa sürelidir. Yani sinir sistemini ve hormonal sistemini kıyasladığımızda sinir sisteminin etkisi hızlı ve kısa sürelidir. Hormonal sisteme gelirsek gelişmiş canlıların çoğunda görülür. İnsanlarda, hayvanlarda, bitkilerde hormonlarla etkisini yapar. Etkisi yavaş ve uzun sürelidir. Sinir sistemi ve hormonal sistemin ortak özelliklerine gelirsek ikisi birden homeostasiyi sağlar. Homeostasi nedir? Canlının iç dengesine homeostasi diyoruz. Homeostasiyi dokuzuncu sınıftan hatırlarsanız kan şekerimizin belli bir aralıkta tutulması, kan basıncımızın yani tansiyonumuzun belli bir seviyesinde tutulması ya da kanımızdaki kalsiyum, magnezyum gibi minerallerin ya da su miktarının belli bir seviyede tutulması homeostasi yani iç dengeye giriyordu. Geri bildirim feedback mekanizmalarıyla çalışır ikisi de. İleride feedback mekanizmalarını göreceğiz. Negatif feedback ve pozitif feedback diye de ikiye ayıracağız. İkisi de denetleyici ve düzenleyici sistemdir. Denetleyici ve düzenleyici olarak çalışırlar. Sinir hücrelerinin yani nöronların yapısıyla başlıyoruz. Sinir hücrelerine arkadaşlar nöron deniyor. Hastanede nöroloji dediğimiz bir bölüm var. Bu da sinirsel hastalıkları inceleyen bölümdür. Oradan aklınızda kalabilir. Canlıların çevrelerini algılamalarını ve çevresel değişikliklere cevap oluşturmalarını sağlayan sisteme sinir sistemi diyoruz. Yani sinir sistemimiz sayesinde duyu organlarımızdan beynimize doğru uyartılar gidiyor ve çevremizin farkında oluyoruz. Gözümüzde oluşan bir görüntüyü, kulağımızda oluşan bir sesi, derimizde oluşan bir dokunma hissini ya da dilimizde oluşan bir tadı, burnumuzda oluşan bir kokuyu beynimize doğru taşıyan sisteme ve beynimizde bunu değerlendirip cevap oluşturan sisteme sinir sistemi diyoruz.
Sinir sistemi sinir dokudan meydana gelir. Sinir doku ise nöronlardan ve glialardan meydana gelir. Nöronlar anne karnındaki dördüncü ayımızda sentrozom organellerini kaybederler ve bölünme yeteneklerini de kaybetmiş olurlar. Anne karnındaki dördüncü ayımızda arkadaşlar yaklaşık on santim kadar oluruz. Ve on santim kadarken beynimizde ve omuriliğimizde ne kadar sinir hücresi varsa şimdi ondan daha azı var diyoruz. Sebebi ise ölen sinir hücrelerinin yerine de yenilerinin gelemiyor olması. Sinir hücrelerimizin bölünme yetenekleri olmadığı için sinirsel hastalıkların tedavisi ya zordur ya da imkansızdır. Yani Alzheimer, Parkinson ya da felç gibi hastalıkların tedavisi çok zordur ya da bazılarının tedavisi yoktur. Yetişkin bir insanın nöronlarında sentrozom organeli bulunmaz. Anne karnındaki dördüncü ayımızda zaten kaybediliyorlardı. Peki beynimizin yapısı nasıl bu kadar gelişebildi, büyüyebildi? Omuriliğimizin yapısı nasıl bu kadar büyüyebildi? Arkadaşlar sinir hücreleri bölünmüyor fakat biz büyüdükçe sinir hücrelerimiz de büyüyor. Mesela bacaklarımızı kontrol eden sinir hücresinin uzunluğu yaklaşık yarım metre kadardır. Sinir hücrelerinin bölünememesinin bir diğer sebebi ise aşırı özelleşmiş olmalarıdır. Bakın aşağıda bir sinir hücresinin şeklini görüyorsunuz. Gerçekten çok karmaşık, çok kompleks bir şekli var. Yani şöyle yuvarlak bir hücreyi bölmeniz kolay. Hücre bölünmesini de böyle kısaca anlatıyorduk. Nöronların bu kadar karmaşık ve kompleks olması, özelleşmiş olması bölünmeyi zorlaştıran ikinci bir sebeptir. Arkadaşlar bir nöronu yani bir sinir hücresini üç kısımda inceliyoruz. Birincisi dendrit, ikincisi hücre gövdesi ve üçüncüsü akson diyoruz. Dendritler nöron gövdesinden çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantılara dendrit diyoruz. Bakın şurada gördüğünüz bu dallanmalara dendritler diyoruz. Sinir hücresine uyartının girdiği kısımdır. Yani çevreden gelen bir uyartı sinir hücresine ilk olarak dendritlerinden girer. Sinir hücresindeki oluşan uyartı dendritten aksona doğru taşınır. Yani bir sinir hücresinde uyartının taşınma yönü dendrit, hücre gövdesi ve sonrasında akson şeklindedir. Burası arkadaşlar sorularda karşınıza çıkabilir. Bir daha buraya yazıyorum. Sinir hücresinde uyartının yönü dendrit, hücre gövdesi ve akson şeklindedir. Hücre gövdesine gelirsek, sentrozom hariç organellerin ve çekirdeğin bulunduğu kısımdır. Sinir hücrelerinin enerji ihtiyacı fazla olduğu için mitokondri sayıları da fazladır. Sinir hücreleri gibi, kas hücreleri gibi hücrelerde enerji ihtiyacı fazla olduğu için mitokondri organellerinin sayısı fazladır. Sinir hücrelerinin zarına nörolemma diyoruz. Sitoplazmasına nöroplazma, endoplazmik retikulumlarına ise nissil cisimcikleri diyoruz. Bunlar özel adlandırmalardır. Normalde sinir hücresi zarının normal bir hücre zarından ya da sitoplazmasının normal bir hücrenin sitoplazmasından bir farkı yoktur. Fakat sinir ve kas hücrelerinde bu yapılar özel olarak isimlendirilir. Aksonlara gelirsek, hücre gövdesinden çıkan uzun uzantılardır diyoruz ve sayı olarak bir ya da birkaç tanedir.
Hücre gövdesinden aldığı uyartıyı kendinden sonraki yapıya aktarır. Bu yapı yine başka bir sinir hücresi olabilir, bir kas hücresi olabilir ya da bir salgı bezi olabilir. Akson dediğimiz kısım arkadaşlar şu gördüğünüz uzun kısımdır. Bazı hücrelerde boyu yarım metreden fazla olabilir. Az önce konuşmuştuk. Bacaklarımızı kontrol eden siyatik sinirinin aksonunun uzunluğu yarım metreden daha fazladır. Bazı nöronların aksonlarında lipid ve protein yapılı miyelin kılıflar bulunur. Fakat dikkat edin, bazı nöronların diyoruz, yani bütün nöronlarda miyelin kılıflar yok. Miyelin kılıf dediğimiz yer arkadaşlar şuradaki sarı bölgedir. Bu sarı kısımlara miyelin kılıflar diyoruz. Miyelin kılıf yalıtımı sağlayarak uyartının daha hızlı taşınmasını sağlar. Bunu evinizdeki bir kabloya benzetebilirsiniz. Kablonun içerisinde elektriği ileten bir metal vardır. Metalin dışında da plastik bir malzeme vardır, yalıtım sağlar. Arkadaşlar Milli Eğitim kitabına göre miyelin kılıf yoksa uyartının hızı on iki metre bölü saniye. Miyelin kılıf varsa yüz yirmi metre bölü saniyedir. Bir başka kitaba göre ise miyelin kılıf yoksa on beş metre bölü saniye hızla, miyelin kılıf yoksa yüz elli metre bölü saniye hızla ilerler. Yani şu an benim sesim sizin kulağınızdan beyninize doğru giderken sinir hücrelerinde saniyede yüz elli metreye varan hızla taşınabiliyor arkadaşlar. Miyelin kılıflar glia hücreleri tarafından oluşturulur. Birazdan gliaları göreceğiz. Glialar sinir hücrelerine yani nöronlara yardımcı hücrelerdir. Miyelin kılıfın kesintiye uğradığı yerlere Ranvier boğumlar diyoruz. Şuralarda gördüğünüz miyelin kılıfların olmadığı yerler Ranvier boğumlardır. Arkadaşlar nöron çeşitlerine gelirsek birincisi duyu nöronu diyoruz ya da getirici nöron ya da afferent nöron. Getiriciden buradan kastımız duyu nöronları merkezi sinir sistemine doğru uyartı taşıyan nöronlardır ve yine duyu organlarının yapısında bulunurlar. Vücudumuzun farklı bölgelerinde bulunan reseptörlerden uyarıları alan ve merkezi sinir sistemine götüren nöronlardır. Peki merkezi sinir sistemi nedir? Beyin ve omuriliğe merkezi sinir sistemi diyoruz. Duyu organlarımızdan yani gözümüzden, kulağımızdan, dilimizden, derimizden aldığı uyartıları beyne doğru tek yönlü olarak taşıyan nöronlara duyu nöronları ya da getirici nöronlar diyoruz. Zarar görmesi lokal anesteziye örnektir. Peki lokal anestezi nedir? Lokal anestezi arkadaşlar vücudunuzun belli bir bölgesinin uyuşturulmasıdır. Buradaki sinirleriniz uyuşturulur ve bu sinirlerin uyartı alıp beyne uyartı taşınması engellenir ve vücudunuzun o bölgesini hissetmezsiniz. En basitinden bir diş çekilme işleminde çenenizi uyuştururlar ve belli bir süre o bölgeyi hissetmezsiniz. Ara nöronlar ya da internöronlar diyoruz. Duyu ve motor nöronlar arasında bağlantı kuran nöronlardır. Merkezi sinir sisteminin yapısında bulunurlar. Yani beyin ve omuriliğin yapısındaki sinir hücrelerine ara nöronlar diyoruz. Duyu nöronundan gelen uyarıyı değerlendiren ve cevap oluşturan yapılardır. Zarar görmesi felce örnektir. Kaza yapmış ve bir araçta sıkışmış birini düşünün.
İlk yardım ekibi gelince arkadaşlar öncelikle ne yapıyor? Öncelikle yaralıya sorular soruyor. Boynunda kırık var mı? Belinde kırık var mı? Acı ağrı hissediyor musun gibi sorular soruyorlar. Sebebi ise boynunda ya da belinde bir kırılma meydana geldiyse bu kırık, kırılan kemik omuriliğe batabilir, omuriliğe zarar verebilir ve omurilik zarar görürse, hangi bölgemizden zarar görürse oradan aşağısı felç olur arkadaşlar. Ya da beyin kanamalarında beynin hangi bölgesinde bir kanama meydana gelmişse oradaki hasarın durumuna göre beynin o bölgesinin kontrol ettiği organlar ya da yapılar felç olabilir. Motor nöronlara gelirsek, merkezi sinir sisteminden cevabı alarak efektör organa yani tepki organına kaslar olabilir, salgı bezleri olabilir. Götüren nöronlara da motor nöronlar diyoruz. Motor nöronların zarar görmesi botoks uygulamasına örnektir. İnsanların yaşlanmaya bağlı olarak arkadaşlar özellikle yüz hatlarında kırışıklıklar meydana gelir. Bu kırışıklıkları gidermek için botoks yapılır. Botoks uygulamasında merkezi sinir sisteminde oluşan uyartılar motor nöronlarla yüz bölgesine taşınamadığı için yüz bölgesi sürekli gergin olarak kalır. Aşağıdaki şekle dikkat ederseniz bakın su bir uyarıcıdır. Buradaki insan gözleriyle suyu görüyor. Duyu nöronları bunu alıyor ve ara nöronlara aktarıyor. Yani merkezi sinir sistemine, beynimize aktarılıyor. Beynin yapısındaki ara nöronlar değerlendirme yapıyor ve bu değerlendirmeyi motor nöronlara aktarıyor. Motor nöron da kasları etkileyip suyun alınıp içilmesini sağlıyor. Arkadaşlar sinir dokudaki ikinci hücre grubumuz glialar ya da nöroglialar diyoruz. Sinir hücrelerini saran, koruyan, miyelin kılıflarını oluşturan ve nöronlara besin oksijen sağlayan hücrelere glialar diyoruz. Bunlar beş çeşittir arkadaşlar. Birincisi Schwann hücreleri diyoruz. Çevresel sinir sisteminin miyelin kılıflarını oluştururlar. Beynimiz ve omuriliğimiz dışında kalan ve vücudumuzu bir ağ gibi saran sinir kısımlarına çevresel sinir sistemi diyoruz. Çevresel sinir sisteminin miyelin kılıflarını Schwann hücreleri oluşturuyor. İkincisi oligodendrositler. Merkezi sinir sisteminin miyelin kılıflarını oluştururlar. Yani beynimizin ve omuriliğimizin yapısındaki nöronların miyelin kılıflarını oluştururlar. Üçüncüsü asterositler. Şekil olarak yıldıza benzerler. O yüzden bu isim verilmiştir. Beyin omurilik sıvısının içeriğini düzenlerler. İleride göreceğiz arkadaşlar, beynimizin ve omuriliğimizin içinde bulunduğu sıvıya beyin omurilik sıvısı ya da B O S diyoruz. B O S'un içeriğini asterositler düzenler. Bir diğeri mikroglialar. Beyin ve omurilikte mikroplara karşı savaşan akyuvarlardır. Aslında sinir doku elemanı değildir bunlar. Akyuvardır. Burada özel, özel isim almış, mikroglia ismini almış. Ependim hücreleri beyin karıncıkları ve omurilik duvarını döşer, beyin omurilik sıvısı yani B O S oluşumunu sağlar diyoruz. Bakın yan taraftaki şekilde bir tane nöron görüyorsunuz. Nöronun çevresinde de çok sayıda glia hücresi görüyorsunuz. Arkadaşlar birkaç tane soru çözüp bugünkü videomuzu bitiriyoruz. Birinci sorumuz sinir hücreleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor.
Birincisi aşırı derecede özelleşmiş hücrelerdir. Evet, bunu konuşmuştuk. Sinir hücreleri çok özelleşmiş hücrelerdir. Doğrudur. İkincisi hücre gövdesi akson ve dendrit olarak üç kısımda incelenir. Evet, bir nöronu üç kısımda inceliyorduk. Son olarak hücre bölünmesi sırasında sentrozomlar arasında iğ iplikleri oluşur. Arkadaşlar sentrozomlarını anne karnındaki dördüncü ayımızda kaybediyorlardı. Dolayısıyla bunların sentrozomları yoktur. Zaten hücre bölünmesi de yapamazlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı, yani bir iki olmuş oluyor. İkinci soru. Nöron çeşitleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Duyu nöronları duyu organlarından aldığı uyartıları merkezi sinir sistemine doğru taşır. Evet, duyu nöronlarının görevi çevreden merkeze doğru uyartı taşımaktı. B şıkkı ara nöronlar merkezi sinir sisteminde bulunur. Evet, ara nöronlar beyin ve omuriliğin yapısındaki nöronlarımızdı. C şıkkı motor nöronlar merkezi sinir sisteminden tepki organına uyartı taşır diyoruz. Motor nöronların görevi de buydu. D şıkkı nöronda uyartı aksondan dendrite doğru değil, dendritten aksona doğru taşınırdı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir nöronda her zaman bulunmayabilir diyor. Mitokondri bütün ökaryot hücrelerde enerji üretir. Dolayısıyla hücrelerde bulunması zorunlu. Ribozom olgun alyuvarlar dışındaki bütün hücrelerde bulunan tek organeldi. Bütün sinir hücrelerinde hücre gövdesi, akson ve dendritler bulunuyordu. Fakat miyelin kılıf bütün hücrelerde bulunmak zorunda değildi. Miyelin kılıfsa bütün hücrelerimizde bulunmak zorunda değil. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Miyelin kılıfla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aksonların çevresinde bulunur. Evet, doğrudur. Sinirsel iletimi hızlandırır. Yaklaşık on kat hızlandırır demiştik. Sinir hücresinin ribozomları tarafından oluşturulur diyor. Arkadaşlar miyelin kılıf sinir hücresinin ribozomları tarafından oluşturulur diyor. Arkadaşlar miyelin kılıflar çoğunlukla yağ yapılıydı, steroid yapılıydı. Dolayısıyla ribozomlar tarafından oluşturulmaz. Elektriksel yalıtım sağlar, konuşmuştuk. Kesintiye uğradığı kısımlara RANVİER boğum denir. Bunu da konuşmuştuk. Arkadaşlar bu dersimizin burada sonuna geldik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.